Allah kahretsin, ciddi misin ya?
Ya bayağı kötü.
Aa, ben bilmiyorum.
Tanınmış bir iki kişinin.
Alakalı bir olayla karşınızdayım arkadaşlar. Bu hafta gerçekleşen bir olay sosyal medyada fazlasıyla yer buldu ve izleyicilerim de bana bu konuyla alakalı video çekmem için çeşitli DM'ler gönderdiler. Açık konuşmak gerekirse bu videoyu çekmemdeki tek amaç mağdur olan kişiye destek olmak ve olayın olabildiğince fazla kitlelere ulaşmasını sağlamak.
Tecavüz ha?
Zaten benimle aynı kategoride içerik üreten diğer
Abla onlar orospu derken ha kimler orospu kanka?
arkadaşlarım da bu konuyla alakalı video çektiler ve onlar da süreçle alakalı ellerinden geleni yaptılar. Konu Türkçe rapten bazı isimlerin içerisinde bulunduğu, yine aynı şekilde mağdur olan bir kardeşimizin de olduğu çok karanlık, çok iğrenç bir konu. Aynı zamanda konu yargıya taşınmış durumda. Yani sadece bir sosyal medya söylentisinden ibaret değil. Birazdan sizlere zaten konuyla alakalı tüm detayları açıklıyor olacağım. Fakat öncesinde sizlerden bir ricam var. Lütfen bu olayı duyurmak adına ya bu videoyu ya da bundan önce izlediğiniz herhangi bir videoyu paylaşımı siz de paylaşın ve bu olayın duyulmasını sağlayın.
Bilmiyorum.
Çünkü şöyle bir gerçek var.
Herkes biliyor, ben bilmiyorum.
Sosyal medyada bu olay bir haftadır çok fazla dilleniyor. Fakat mağdur onca açıklama yapmasına rağmen karşı taraftan hiçbir açıklama gelmiyor. Bu da demek
Soğan derken bana mı dedin? Ne kadar ayıp ya.
oluyor ki demek ki
Ya siz ailenizden hiç terbiye görmüyor musunuz ya? Aa,
yeterince insan duymamış, yeterince tepki görmemişler ve yine aynı şekilde kendilerini yeterince baskı altında hissetmiyorlar. Çünkü bu videoda iddia edilen şeyler karşısında haklı olan bir insan her ne olursa olsun açıklama yapar. Ama bunu avukat aracılığıyla yapar ama bizzat kendisi yapar ama yapar.
Evet.
Yapmıyorsa bir şeylere güveniyor demektir, kendini rahat hissediyor demektir. O yüzden tekrardan altını çizerek vurguluyorum. Lütfen paylaşın bu olayı. Hadi şimdi gelin bakalım şu olay neymiş bir konuşalım.
ne olmuş lan?
Öncelikle arkadaşlar olayın içerisinde 19 yaşındaki bir hanımefendi var. Kendisinin hiçbir şekilde adını, soyadını vesaire bu video içerisinde geçirmeyeceğim. Kendisi bu olayın mağdur ve başına çok korkunç şeyler gelmiş. Şimdi Türkçe rap'i aslında takip eden biriyim fakat New School rapçileri veya New School'dan insanları çok fazla takip etmiyorum. Türkçe rap'te Ege Taştan, Osman Candan ve Seyit isimli kişiler varmış. Bu Ege Taştan yanılmıyorsam prodüktörmüş, Osman Candan rapçiymiş, Seyit'in kim olduğunu kimse bilmiyor. İddialara göre bu 19 yaşındaki mağdur kardeşimiz de Ege Taştan'la bir süredir tanışmaktaymış ve samimi arkadaşlarmış. İddialarda bulunan kardeşimizin sosyal medyadan paylaştıklarına göre Ege Taştan isimli kişi olay günü kendisini bir yerde buluşmaya çağırmış. Mağdur hanımefendinin kendi beyanına göre de Ege'yi uzunca bir
Ömerciğim o niye banladın ki? Yani bilmiyorum diye çocuk mağarada mı yaşıyorsun diye soruyor. Niye banladın ki onu? Allah Allah.
süredir tanıdığı için, arkadaşlıkları olduğu için kendisine güveniyormuş ve bu yüzden buluşmaya karar vermiş. Neyse efendim buluşmuşlar ve benim anladığım
Öncesinde bir şey yazdın bilmiyorum da yani mağarada geçmiş sıkıntılı. Ne var geçmişinde lan? Kanka geçmişte niye banlamıyorsunuz?
Tuğkan yayın açacak mı diye sormuş.
Kadarıyla da Ege Taştan'ın evine gitmişler. Eğer yanlış anlamadıysam hanımefendi beyanında şunu söylüyor. Ben Ege'nin evine giderken evde başkalarının olduğunu bilmiyordum tarzında bir şey söylüyor. Fakat sonrasında eve bir gidiyor. Evde Osman Candan ve Seyit de var. Ve Osman Candan Seyit ikilisiyle bu hanımefendi tanışmıyor. Sonrasında ev içerisinde alkol tüketmeye başlıyorlar. Haliyle sesler de yükseliyor. Bu süreç zarfında hanımefendinin anlattıklarına göre Ege Taştan'ın annesi görüntülü olarak Ege Taştan'ı arıyor. Herhalde evde olup olmadığını teyit etmek için miymiş neymiş. O esnada da Ege Taştan evde bulunan arkadaşlarını balkona kapatıyor. Bunun sebebi herhalde ailesine evde tek imajı vermek. Bu 19 yaşındaki kardeşimizin iddialarına göre kendisi Hatay depreminde zarar görmüş insanlardan biriymiş ve bu balkonda Ege Taştan'ın arkadaşı olan Osman Candan Seyit ikilisi Hatay depremiyle dalga geçmeye başlamışlar ve bundan 19 yaşındaki kardeşimiz rahatsız olmaya başlamış. Zira kendi anlattığına göre o depremde yakınlarını kaybetmiş. Sonrasında içeri geçmişler ve alkol tüketimi devam etmiş.
Allah rahmet eylesin.
Fakat 19 yaşındaki bu mağdur arkadaş alkolü sek bir şekilde tüketemediği için kullanamayacağını belirtmiş. Ege Taştan da bunun üzerine sana bir kokteyl hazırlayayım öyle tüket demiş. Bunun üzerine de mutfağa gitmiş, bir şeylerle karıştırmış ve getirmiş. Hanımefendinin söylediklerine göre, iddia ettiğine göre kendisi kola ile alkolü karıştırdığını düşünmüş.
İyi nöbetler.
Bu yüzden de tüketmekte herhangi bir sorun görmemiş. Fakat işin aslında hanımefendinin iddialarına göre içerisine ya uyutucu bir madde ya da yasaklı bir madde koymuş. Çünkü ilerleyen saatlerde içilen o alkol yüzünden hanımefendinin inanılmaz derecede uykusu gelmiş, hatta uyuyakalmış. Neyse zaten oralara birazdan geleceğiz. Bunlar yaşanırken alt komşulardan biri evde çıkan seslerden rahatsız olup şikayete gelmiş. Bunun üzerine de evde bulunan insanlar Ege Taştan ve arkadaşları evden çıkarak kendilerine ait stüdyoya geçmeye karar vermişler. İşte bundan sonrası ise büyük bir skandal. Bu arada unutmadan şu detayı da vereyim. Henüz evden çıkmadan önce Osman Candan ve Seyit'in hiç tanımadıkları bu 19 yaşındaki kardeşimize gereksiz samimiyet kurduklarına yönelik de iddiaları var kardeşimizin. İşte muhabbet esnasında dokunmaya başladılar fakat ben bunları arkadaşça dokunuş zannettim vesaire gibisinden kendisi olayı betimliyor. Sonrasında bu yeni stüdyoya geçiyorlar ve yeni stüdyoda olanlar oluyor. Mağdur olan kardeşimiz Ege Taştan'la beraber uyuyakalıyor ve ilerleyen saatlerde biraz bilinci yerine geldiğinde kendisinin o esnada cinsel saldırıya uğradığını fark ediyor. Cinsel saldırıda bulunan kişiler kendisinin iddiasına göre Osman Candan ve Seyit isimli kişi. Uzaktan da Ege Taştan yani kendi arkadaşı tüm olup biteni izler pozisyonda. Kendisi bu duruma karşı çıkmaya çalışıyor fakat tekrardan bilinci kapanıyor, yani uyuyakalıyor.
Robert.
Sabah kalktığında ise kendisinin kıyafetleri çıkarılmış bir şekilde Osman Candan ve Seyit denilen kişilerin yanında buluyor.
Aa.
Tabi aynı yerde bir de Ege Taştan var. Bu olayın ardından hanımefendi kıyafetlerini isteyip evden gitmek istediğini dile getirdiğinde ise Ege Taştan ve arkadaşları kendisine kıyafetleri veriyorlar fakat iç çamaşırlarını vermiyorlar. Bunun sebebi olarak da bu geceden bir hatıra olarak kendilerinde kalacağını söylüyorlar.
Ayıp ya.
Mağdurumuz bunun üzerine çıldırıyor ve şikayette bulunacağını söylüyor. Akabinde de Ege Taştan kendisini sakinleştirmek için gel beraber dışarı çıkalım, bir şeyler alalım, o arada bir konuşalım diyor. Buraya biraz kendi yorumumu katacağım çünkü burası biraz yoruma açık bir yer. Muhtemelen orada artık alkolün etkisi geçmiş veya kullanılan illegal maddelerin etkisi geçmiş ve kafalar pırıl pırıl olmuş. Haliyle de iddia edilen şeyler doğruysa yapılan şeyin farkına varan bireylerden oluşuyor artık bu topluluk. Zira Mağdurun ifadelerine göre Ege Taştan o andan itibaren bir meleğe dönüşüyor. Yaptığımız şey hatalıydı, biz bunu maddelerin etkisiyle yaptık, çok pişmanız. Eve döndüğümüzde zaten diğer arkadaşlarım da senden özür dileyecek vesaire vesaire. Fakat hanımefendinin iddialarına göre gittikleri fırında hesabı dahi hanımefendiye ait el koydukları kredi kartıyla ödüyor.
Aa.
Akabinde tekrardan eve gidiyorlar. Bu kısmı biraz yadırgayabilirsiniz fakat hanımefendi şunu söylüyor. Telefonum ve iç çamaşırlarım evdeydi. Onları almak için tekrardan eve gittim diyor. Kızabilirsiniz, anlam veremeyebilirsiniz, size saygı duyuyorum. Lakin böyle bir olay karşısında her insan sıcağı sıcağına ne yapacağını bilemez. Bunun da farkında olun. Yaşanılan şey çok kötü bir şey ve insan psikolojisi bunu hemen idrak edemez. Sıcağı sıcağına ne yapacağını bilemez. Eve gittiklerinde ise Ege Taştan'ın anlattığı gibi olmuyor senaryo. 19 yaşındaki kardeşimizi tehdit etmeye başlıyorlar. Panelle ailesini bulup ailesine çeşitli görüntüler göndermekle tehdit ediyorlar. Artık ne görüntüler var hanımefendi kendisinin de bilmediğini söylüyor. Ve akabinde de hanımefendiyi banyoya götürüp banyoda kendisine şey gösteriyorlar.
Fenerli Özgürcüm. Spam yapma ablacığım. Kalktığında şey yaparsın. YouTube'a atarız.
Ne gösterdiklerini ben YouTube kuralları gereği söyleyemem. Seyit isimli arkadaş da yanılmıyorsam bunun kendine ait olduğunu söylüyor ve şikayet etmesi durumunda hanımefendinin başına gelecekleri onu anlatmaya başlıyor.
Ha.
Sen de diğerleri gibi haberlere çıkarsın diyor.
Allah Allah.
Sakin kalarak anlatmaya devam ediyorum.
Aa.
Sonrasında bu arkadaşlar hanımefendinin yanında hanımefendiye yaptıklarını içeren bir şarkı hazırlıyorlar. Bu şarkının bazı yerlerinde de hanımefendiye mikrofonu uzatıp çeşitli şeyler söylemesini
Ne?
Şaka gibi.
istiyorlar. Yani bu iddialar doğruysa ortada çok organize bir kötülük var.
Aha.
Ve bunu yapan da daha 18-19 yaşındaki dünkü çocuklar. Sonrasında mağdurumuz bir şekilde oradan uzaklaşıyor ve gidip şikayetçi oluyor. Akabinde de zaten sosyal medyada bu olay duyuluyor. Evet, olay tam olarak bu arkadaşlar ve bu olayın yayılması lazım. İddialar doğruysa da yalansa da, ki doğru olduğuna yönelik pek çok paylaşımı var hanımefendinin.
Nerozalar gelmişler.
WhatsApp konuşmalarını koyuyor, çeşitli görüntüleri koyuyor ve insanların gözüne gözüne sokuyor.
Hoş geldiniz.
Şimdi ben bu konuda çekilmiş videoları da izledim. Bu konuda yapılan paylaşımları da gördüm. Orada denk gelmediğim bir şeyi sizlere söyleyeyim. KVKK kuralları gereği buraya hiçbir WhatsApp konuşmasını koymayacağım. Fakat o WhatsApp konuşmalarından birinde 19 yaşındaki mağdurumuza konum için numara yollandığında o numaranın +1 ile başladığını görüyorum. Bu benim daha önce görmediğim bir şey değil. Şimdi o +1 alan kodu ne anlama geliyor ben size söyleyeyim.
O ne?
Bu bitçilerle uğraştığımız dönemde, bu panelcilerle uğraştığımız dönemde o tarz numaralardan biz çok mesaj aldık, çok arandık.
Ben bilmiyorum.
O bitçilerin, o panelcilerin +1'li numara kullanma sebebi takipten kaçmalarıydı.
Ha.
Bu anlaşılabilir bir şeydi.
Hoş geldiniz.
Şimdi ben de soruyorum. Türkiye'de yaşayan kardeşlerim niye +1 alan kodlu numara kullanıyorlar? Ben herhangi bir ithamda bulunmuyorum, sadece soruyorum. Hanımefendinin panel iddialarına çok büyük şüphe katacak bir detay bu. Ki zaten Türkçe rap camiası ile alakalı bu panel işleri, bu bit işleri, bu çalıntı kredi kartı işleri çok fazla konuşuluyor. O zaman ben de bu +1 alan kodlu numaraya takılırım, kimse kusura bakmayacak. O +1 alan kodlu numaranın açıklanması
Oğlum nasıl bir döneme denk geldik lan?
Gerekiyor. O hiç normal bir durum değil. Öte yandan dostlar, tamam bu olay böyle, bu olay çok karanlık bir olay. İddialar doğruysa çok mide bulandırıcı iddialar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bu olay lanetlenecek bir olay ve suçluların en ağır şekilde cezalandırılması gerekiyor. Fakat madalyonun bir de diğer yüzü var. Dostlar, ben burada 50 kere isyan ettim Türkçe rapteki bazı şarkılara. Bu şarkılarda cinsiyetçilik var dedim. Bu şarkıların sözleri hiç normal değil dedim.
<clears throat>
Yorumlara baktığımda da bu konuda çok fazla destek görmedim. Bakın, Türkçe rap stream olarak inanılmaz derecede yükselmiş durumda. Günümüzde hiç olmadığı kadar popüler hale gelmiş durumda. Fakat Türkçe rapteki bazı şarkılara saygı duymamanız lazım.
Yani ünlü mü ben bilmiyorum. Ege Taştan ve Osman Can da ben tanımıyorum.
O şarkılara isyan etmeniz lazım. Arabada kıza şunu yaptım, arabada şunu şunu yaptım, eve attım, bayılttım, şunu yaptım, öyle yaptım, böyle yaptım, sonra otobana fırlattım falan. Böyle şarkıların eşlik edilecek bir tarafı yok. Böyle şarkıların dinlenilecek bir tarafı yok. Böyle şarkıların saygı duyulacak bir tarafı yok. Bunlar iğrenç sözler. Bunlar kabul edilebilir sözler değil. Bu sözlere konserlerde binlerce kişinin eşlik etmesi iğrenç ötesi bir şey.
<clears throat>
Buradan devletimize de sesleniyorum bu arada. İki tane yasaklı madde sözü geçti diye rapçileri gözaltına aldınız, tutukladınız, hapse gönderdiniz. Bu sözlere niye bir şey olmuyor? Öyle yaptım, böyle yaptım, otobana fırlattım, şöyle yaptım, şunu yaptım, bayılttım, şöyle yaptım, arabada bilmem neyi bastım. Bu sözler ne
Ne lan, böyle şarkılar mı var?
abi?
Oğlum bir sürü ya.
Herkesin
Ha?
Var oğlum, ne tarz şarkılar var ya.
kendine çeki düzen vermesi gerekiyor. Herkesin şarkılarda sırf dinlenmek için kendilerini hiç olmadıkları insanlar gibi göstermemeleri gerekiyor.
Ben bilmiyorum.
Bunlar kabul edilebilir sözler değil. Bu olay özelinde de eğer iddialar doğruysa ki iddialara yönelik çok fazla paylaşımda bulunulmuş.
Good morning. Ben rap dinlemiyorum ya. Ben Ceza dinliyorum sadece.
Az önce de söylediğim gibi çeşitli WhatsApp konuşmaları, onlar bunlar. En ağır şekilde cezalandırılsınlar ve ben artık bununla alakalı bir haber görmek istiyorum. Çünkü bu olay bir haftadır sosyal medyada konuşuluyor. Bir haftadır dillendiriliyor fakat hiçbir gelişme görmedim. Kamuoyu vicdanının bu olay özelinde rahatlatılması gerekiyor. Evet, söyleyebileceklerim bu kadar.
Bir dakika, ne oldu şimdi bunlar? Hani şey oldu mu? Gözaltına falan alınmışlar mı?
Hiçbir şey yok şu an. Şu an hiçbir şey yok diye biliyorum.
Ne zamanın videosu bu? Ha, yeni 3 saat olmuş.
Yeni ya.
Arkadaşlar, videonun başında yaptığım ricayı tekrardan yapıyorum. Bu olayın duyulması için, bu olayın sonuçlanması için isterseniz bu videoyu, isterseniz daha önce bu olayla alakalı izlemiş olduğunuz başka bir videoyu mutlaka ama mutlaka paylaşın.
Ha.
Bu olay duyulsun, bu
Şu mudur?